Ya, Mert sama Ronya bakal di sini guys, di tempat. Assalamualaikum arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu akşam dayımlarla birlikte bir akşam yemeği yiyeceğiz. Dayımın davetiyle. Muhammedlerle beraber bir aktivite yaptık. Hani böyle görüştük. Kızlar bize geldiler geçen gün. Göknur, Ruken, Merve. Onlarla da görüştük. Hani gitmeden görüşüyoruz böyle. Dayımlar, Apo dayımlar ve Zeynepler yani. Beraber akşam yemeği yiyeceğiz. Hem arkadaşımı görmüş olacağım. Hem de dayımı görmüş <laughs> olacağım. Neyse arkadaşlar, ben de dedim ki Asel'lere, İnci'ye, bir de Zeynep'in kız kardeşi Büşra var. Onlara böyle çocuklarına güzel bir karne hediyesi alayım. Şimdi alışveriş merkezine geldik. Çocukları da oyun parkında bıraktık. Güzel bir alışverişimizi, hediyelerimizi hazırlayacağız. Endonezya için de alacağımız hediyeler var. Onları da böyle kolaçan edeceğiz, alacağız, halledeceğiz. Ondan sonra da akşam yemeğine geçeceğiz. Biz valiz hazırlığına da başladık değil mi?
Şimdi çocuklar bizim değil.
Evet. Evet, çocuklar bizimle değil. Oyun parkındalar. Takipçim çıktı bu arada. <laughs> Çok tatlıydı. Dedi ki ben sizi tanıyorum. <laughs> Ben dedim ya öyle mi? Çok teşekkür ederim. Enerjin çok güzel, çok tatlısınız dedim. Gerçekten çok tatlıydı. Buradan selam olsun eğer tekrar burada izliyorsa bizi. Çocuklar da onun samimiyetiyle hızlı bir şekilde içeri girdiler.
Evet.
Oynamaya başladılar. İlk defa giriyorlar böyle. Biz hiç Endonezya'da yapıyorduk ya, Türkiye'de hiç yapmadık bugüne kadar.
Hmm.
Şöyle aldığım kitapları göstereyim. Bu Asel'in, bu Eda'nın. Burada kitaplar var. Yani işte çocuklara aldım böyle karne hediyesi olarak çocuklara. Mert'e de aldım. Mert'imi de unutmadım. Tren. <laughs> Bu da Büşra'nın arkadaşlar, hediye paketli olan. Böyle çocuklara akşam yemeğinde vereceğim. Hem okusunlar, hem kudursunlar, hem yemeklerini yesinler. Dayım biraz gecikecekmiş. O yüzden annemlere gidiyoruz şimdi. Annemlere gidip Ruken'le ve Merve'yle bir toplantı yapmam lazım. Çünkü Myronya'nın ekibi biliyorsunuz ki annemler yani. Bizim ekibimiz bu. Akrabalar, annemler. Böyle ailecek beraber çalışıyoruz. O yüzden güvenle de uzaktan da çalışabiliyorum. Çok rahatım yani gerçekten. Şimdi bu paketlemelerin kontrollerini artık Ruken ve Merve yapacak. Annemler yazlıkta olduğu için yapamayacaklar. Yani yardımcı olamayacaklar ama annem hafta sonu gelip kontrollerini yine yapacak. Annem daha tecrübeli o konuda. Onun dışında onlara emanet. <laughs> İnşallah her şey. Tabii ben de uzaktan tekrardan kontrolleri sağlayacağım arkadaşlar. Yani her zaman yazabilirsiniz. Bir problem olduğu zaman da yazabilirsiniz. Ki onlar benden daha titiz çalışıyorlar. Öyle söyleyeyim gerçekten. Bu şekilde olacak. Şimdi gideceğiz, orada bir toplantı yapacağız. Ondan sonra da devam edeceğiz. Yemeğe geçeceğiz. Yok, İstanbul'da hiç kalmıyoruz. Kızlarla birlikte böyle Sim'de dondurmaya geldik. Merve var. Merve sınavdan çıktı. İşleri bitti. O yüzden çocuklarla beraber böyle.
Evet, ekibe her şeyi anlattık. 2 ay boyunca biz yokuz arkadaşlar. Ekip herkes her şeyle ilgilenecek. O yüzden bütün işlerimizi bitirdiğimiz için de böyle güzel bir tatlı yemeğe geldik. Maalesef Apo dayım kaza yapmış, küçük bir kaza. O yüzden yemek iptal oldu. Biz de diğer işlerimizi hallettik. Sonra kızlarla beraber buluşup böyle geldik, dondurma yiyeceğiz.
Şimdi geldik arkadaşlar.
Biliyorsunuz
Beni. Ronya dondurma geldi.
bizim favori yer ya.
Ruşen, Ronya iki top istedi değil mi? Bu bir top mu iki top mu?
Aa, servisti evet.
Tamam, bu Mert'in, seninki geliyor.
Emi hayır ya bence.
Evet.
Sanki bu iki top gibi ama.
Böyle Singo'ya geldik.
Ama Ronya da 2 top istedi zaten.
Bakın burada Merve var.
Bu bir top istedi.
Merve çok mutsuz. Hiç sevmiyor.
Neyse bir şey olmaz. Zaten yani çok kalabalık, yanlış getirebilirler. Boş verin ya. Hiç takmıyorum ben öyle şeyleri. Yapıcı olmak lazım bence.
Ronya'nınki geldi bence.
Ha. Aynen. Geldi. Geldi. Ya hiçbir şey çekmedim. Gözlerime bakar mısınız yorgunluktan? Çocukların hediyelerini verdim. Zeynep'lere gittim 10 dakika hem geçmiş olsuna hem de çocukların hediyelerini vermeye. Ondan sonra şimdi benzinlikteyiz. Benzinimizi alacağız. Eve doğru gideceğiz. Valiz hazırlığına yarın devam ederiz. Saat 10 benim uyku saatim. Çocukların uyku saati zaten çoktan geçti. Böyle bazen böyle istisnalar oluyor bu arada. Yani çocuklar 8'de genelde Mert direkt 8'de benim uykum geldi der ve yatağa girer. Ronya da aynı şekilde ama bazen böyle istisnalar oluyor bizde de, yani yok değil. Onun dışında bu kadar. Öyle arkadaşlar, gidelim. Valizlerimizi hazırlayalım. Evimizi hazırlayalım. Bu işi artık bitirelim. Merve ile Rüken'e de her şeyi anlattım. Ona da bir dikkat alalım. Tamam. Arkadaşlar bu arada gösterdim Rüken'e her şeyi, Merve'ye her şeyi. Annem de hafta sonları gidecek, halledecek vesaire. Bizim ekip böyle tamam yani, çok şükür. İnsan kardeşleriyle beraber iş yapınca çok güzel oluyor. Hem kardeşim hem annem babam beraber iş yapıyoruz. Çok güzel oluyor gerçekten. Çünkü hiç gözüm arkada kalmıyor. Aman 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 <laughs> arkadaşlar lütfen nazar değmesin. Yani lütfen rica ediyorum. Neyse aşağı bizim WhatsApp linkimizi ekliyorum. Trendyol'un linkini de ekliyorum. Oradan siparişlerinizi ulaştırabilirsiniz. Bu şekilde. Hadi bismillah diyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Oku. Oku.
Ronya. Bak. Ronya, jangan.
Ronya sikat gigi. Ronya sikat gigimu dulu.
Unutmuşum yeni.
Sikat gigimu dulu. Yuk.
Yok.
Yuk Ronya yuk.
Yok yok.
Mert'in valizini hazırlıyoruz arkadaşlar. Bizimki bitti. Ronya'nınki bitti. Pampers koyuyoruz ama Mert normalde bezden ayrılalı bayağı oldu. Ama bazen dışarıda yani özellikle hani neyse bu konuya çok, çok detaylı girmek <laughs> istemiyorum. Bazen oluyor yani arkadaşlar.
Ben oynuyorum.
Çünkü kendini rahat hissetmiyor. Başkasının tuvaletiyle vesaire portatif tuvalet de taşımıyoruz asla. Bu sürecin doğal bir şekilde ilerlemesini istiyoruz. Bundan da kısa süre içerisinde ayrıldı da.
Bunda
Zannetmiyorum kullanacağını ama.
Hah.
Ama yine de getirelim.
Cukup ucap uzun ya.
Aynen ama bence bu yeterli de.
Yeter.
Evet.
Hakikaten yeter.
Aynen yeterli. Sadece şöyle tahmin ediyorum Mert artık hiçbir şekilde kullanmayacak.
şöyle öyle.
Çünkü dışarıdaki tuvaletlere de bayağı alıştı. Parka gide gide işte dışarıda <laughs> geze geze. Onlara da alıştı. Yine de ne olur ne olmaz koyalım. Sen niye zıplıyorsun annenin yatağında? Biz geldiğimizde havalar serinlemiş olacak. Hiç bunu kaldırmıyorum o yüzden.
Ben de ya.
Bu kimin valizi ya?
Benimki
Ya.
ben izlemiyorum bunu.
Neyine izin vermiyorsun? Teyzeler seni çok seviyormuş ha.
Deviyor, deviyor.
Arkadaşlar, Ronya sizin için bir hediye yapmış. Ne demek istiyor burada? YouTube kanalımıza abone olun. Rica ederiz. <laughs> Teşekkürler.
Bye bye.
Söyle, abone olur musun de.
Abone olmuşsun.
Buraya bakarak söylemen lazım.
Arabaya ayırtın nerede?
Teşekkürler.
Dedi ya.
Ve Mert'in yarın havalimanında giyecekleri kıyafetleri hazırladım. Ronya'nın odasını temizledim bir güzel. Tabii yine Diyarbakır gerçekten aşırı tozlu oluyor. Halının lekeleri vesaire vardı, böyle çikolata vesaire. Onları hemen sildim hızlıcana. Ondan sonra şöyle kapıya dizdik bütün gidecekler. Artık Ronya da sırt çantası kullanıyor. Mert hala kullanmıyor ama bunlar bizimkiler. Bayram şekerlerini görüyorsunuz orada. Bayram şekeri ekledim, mercimek ekledim, bulgur ekledim. Van peyniri ekledim.
Bak, arkadaşlar biz giyiyor, ben giyiyorum.
Evet.
Çanta.
Evet, bize dua edin, tamam mı arkadaşlar?
Evet.
Evet, dua etsinler mi teyzeler bize?
Yok. Yok yok. Bir şey istemiyorum. Ben bana ne çekebileceğim.
Hem babaanneye şeker vermeye gidiyoruz.
Ha?
Yeah!
Baba güzel.
Bay bay arkadaşlar. Size daha önce söylemiştim zaten, şu kabin boy olan bebek arabasını götürüyoruz. Muhteşem bir şey ama link vermeyi yine unutmuşum her zamanki gibi. Yani çok para göz olsaydım onun linkini verirdim arkadaşlar, anlayın beni. <laughs> Şurada pilav makinemiz var. Dolapta kalan son yemekleri yapıyorum şu anda. Dolabı boşalttım. Erzakları dolabın altına koydum. Ne olur ne olmaz yani kelebeklenmesin diye. Burada artık kelebekleniyor. Oturma odası tamam. Çocukların her şeyi tamam. Banyo tamam. Çöpler möpler bitti. Artık gidebiliriz. Yani her şey hazır.
Baba güzel.
Sadece şunu çantaya eklemeyi unutmayayım diye bilgisayarımı Çantaya ekleyeceğim. Haris orada ben hiçbir şekilde Word, Excel asla anlamam arkadaşlar. Yıllar önceydi onlar. Hepsini Haris yapıyor. Ben hiçbirini yapmıyorum. Hepsi Haris'te onlar. O yüzden o bilgisayar onun için bu şekilde. Şimdi markete gideceğiz ve yolda yiyeceğimiz böyle hani ne, kaju, ondan sonra çerez vesaire, çikolata birazcık, kurabiye gibi şeyler alacağız marketten. Yarın havalimanında, İstanbul Havalimanı'nda biraz uzun bekleyeceğimiz için de sandviç hazırlayacağım. Çünkü havalimanı gerçekten hem çok pahalı hem de çok lezzetsiz. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar yani. Dışarı çıktık. Böyle Mert ve Ronya arkadaşıyla birlikte oynuyorlar. Haris de dut topluyor. Market alışverişini yapacağız. Merve'ye vermem gerekenleri verdim. Ay aklım çok karışık artık. Yani neyi yaptım neyi yapmadım bilmiyorum gerçekten. Hallettim ama her şeyi diye düşünüyorum. Bak <laughs> Haris de dut topluyor ya. Çok seviyorlar dut yemeği. Diyarbakır yani. Her yer dut. Ama yavaş yavaş bitiyordu tam zamanında. Ay çok güzel. Şuraya bakın. Görünmüyor ekrandan ama o kadar güzel ki çiçekleri. Bunlar kiraz çiçekleri mi acaba? Ya yanlış hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Şimdi ben annemlerdeki işlerimi hallettim. Markete gideceğiz Haris'le beraber. Bak dutlara göster. Sen ne yapıyorsun kocam ya? <laughs> Evet.
Mert çok seviyor ya.
Ne zaman buraya gelse bu dutları topluyor. İlaçsız fresh fresh biz de sokaktan, parktan görünce topluyoruz. Pazardakileri de görürsek hemen alıyoruz ama çok tatsız oluyorlar gerçekten. Bunlar bal gibi oluyor. Ben de yerim ama yani <laughs> çok güzel.
Çok tatlı.
Kaşlarımı boyadım. Nasıl olmuş?
Çok güzel. Bu tam senin güzel.
Rengini açtım biraz.
Çok sarı değil mi?
Çok sarı değil.
Evet, güzel.
Çok şey değil. Biraz böyle hani krem cilt bakımı vesaire yaparsam o zaman daha güzel gözükecek.
Ben alacağım.
<laughs> Beğendin mi?
Mehmet bak bu mor ol.
Ronya. Diğer çocuklar var ya, çekemiyorum o yüzden.
Heh.
Sen Mert'in bu paylaşımcı tavırlarını nasıl buluyorsun?
Nasıl?
Ronya'sız hiçbir şey yemiyor.
Evet evet. Paylaşıyor ya. Ronya mau Ronya?
Mert'in boğazından geçmiyor resmen ya.
Dut.
Gel.
<laughs> Güzel mi Mert? Güzel mi?
Ham. Ham.
Ronya arkadaşına şey anlatıyor. Junandar ailesi yaz hemen çıkar.
Tamam mı? Junandar ailesi çıkar. Papatya.
<laughs> Roni bana bak. Japonya'dan Şenay'la Masataka'nın hediyesiydi. Şu an Roni'ye tam oluyor. Ve arkadaşlar marketteyiz. Ben terlik alışverişlerimi yaptım zaten ama bunları görünce beğendim aslında. Filo'da bir alana bir bedava gibi bir şey vardı. Vallahi o kadar uyguna geliyordu ki çok güzeldi gerçekten. Özellikle çocuk reyonundaki ürünler bayağı uyguna geliyordu. Yani çok güzel kaliteli ayakkabılar. Yani gidip bakabilirsiniz. <laughs> Reklam ve işbirliği değil, <laughs> bilginiz olsun diye söylüyorum. Bütün sülalemi de hep bilgi vermiştim çünkü. Helva götürsek mi götürmesek mi? Yani hani biz kendimiz çok sevmiyoruz aslında helva. O helva buzdolabında kalıp duruyor. Kimse yemiyor. Ne götürsek diye düşünüyorum ama yani dedim en iyisi markete gideyim, bir şeyler bulurum. Böyle teneke çaylar oluyor. Türk çayları oluyor. Onları götüreyim yani. Türk çaylarının da tadına baksınlar. Endonezler çay tüketmeyi seviyor. Çay, kahve seviyor. Acaba reçel mi götürsem dedim ama reçel gerçekten hiç sevmiyorlar. Yani sevse sevse böyle sabah kahvaltısında böyle havasına yani <laughs> yerler. O yüzden götürmeyeceğim. Ronya da bal götürelim dedi de şimdi bal nasıl götürelim? Haris de zeytin o tarafta diyor. Çünkü kayınvalideme zeytin de götüreceğiz. Benim için zeytin de alacağız. Ben zeytinsiz biliyorsunuz yapamıyorum. Zeytin olarak da genellikle Marmara zeytin alıyoruz. Teneke alıyoruz. O tenekeler hiçbir şekilde bozulmuyor. Yani sıcak bir yere koysanız da bozulmuyor. O nedenle hani yurt dışına çıkacaklar varsa zeytin nasıl götüreyim falan diyorlarsa Marmara Birliği'nin o teneke zeytinleri gayet iş görür. Güzel oluyor yani. Hem tadını da çok seviyorum ben gerçekten, az tuzlu olanını. Kayınvalidem de çok sevmez aslında ama şöyle seviyor. Niyeti farklı. Yani Peygamber Efendimizin sünneti olduğu için zeytini 7 tane her gün her gün 7 adet böyle yiyor. Hurma da aynı şekilde öyle yapıyor yani kayınvalidem. O yüzden zeytini özellikle onun için götürüyorum ama diğer akrabalara zeytin götürmüyorum. Çünkü gerçekten hiç sevmiyorlar. Endonezya'nın hiç damak zevkine uymuyor. Teneke, bayağı teneke şey aldık. Minik minik çaylar da aldık. Ondan sonra pişmaniye ve böyle çikolatalı pişmaniye ve lokum. Bu lokumu da böyle misafirler gelirse vesaire diye aldık. Hani kayınvalidemin evinde hani Türkiye esintileri görsünler anacığım yani bence. <laughs> Şimdi artık kasaya doğru gidiyoruz. Havalimanında yiyeceklerimizi de aldık. Ses kaydı niye yapıyorum? Çünkü bangır bangır müzik vardı. Aldığım teneke şeylerde, çaylarda herkese gideceğimize götüreceğimiz böyle çaylar çok şık ve çok güzel oluyor. Eve geldik arkadaşlar. Bütün işlerimizi hallettik. Hemen, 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 hemen. İkincisi kimin? Ronya. Ronya'sız olmaz mı? Bak Ronya odada. Oturma odasında Ronya. Bak Ronya oturma odasında.
Koş. Ne vereceksin?
Acıtıyor ama. İki ne?
İçelim mi? İzin aldın mı?
Mert değiştirir mi?
Hı?
Ben bunu sevmiyorum. Değiştirir mi?
Mert bunun aynısı bir tane daha var. Getireyim mi?
Hı. Neyse.
O kendini saklıyor
<laughs> Ne yapacaksın çöpü?
Ah, ah.
Çöpü ne yapacaksın Mert?
Neyse yok yok. Kapı bu yapacağım.
Bana vereceksin oğlum.
Lazım.
Hı. Çöpe atacaksın bir de, tamam mı?
Hı.
Ronya heyecanlı mısın? <laughs>
Bekliyorum gece olmasını.
Arkadaşlar bir dilim baklava kaldı. Dolaptaki stokları bitiriyoruz. Son bulaşıkları yıkamışız. Böyle yerleştireceğiz. Ondan sonra şu benim halıları köşelerini falan temizlerken kullandığım gerçekten çok iş görüyor. Bu şekilde karpuz marpuz her şeyi bitirdi. Valizler var. İşte bir şeyler kalırsa diye ne yapacağım? Bu açık hala. Sonunda bir şey kalırsa diye koyacağız. 2 tane kabin bagajımız var. Görüyorsunuz. Yani biz gerçekten 4 kişi bu kadar şeye sığabiliyoruz. En minimale indirmeye çalışıyoruz. Ailecek. Ben de en minimale. Ben kadın olarak en minimale inersem zaten diğerleri de minimaller <laughs> inebiliyorlar çok hızlı bir şekilde. Ben gerçekten yük sevmiyorum. Bir valize sığabilmeyi çok seviyorum ve mutluyum bu konuda. Ofis işlerini hallediyorsun galiba.
Ne?
Ne işi hallediyorsun?
Bu mesela Malezya girmek için bir tane form doldurmak lazım. Sakın o yapmadan gitmeyin. Çünkü orada biraz zor sonra biraz. Zaten orada sıra çok var ya imigrasyonda.
Hı hı.
O yüzden bu yapmak lazım.
Ay imigrasyon gerçekten. Kuala Lumpur Asya'nın havalimanı.
En kalabalık. Bizim taraf en kalabalık o taraf.
İstanbul'da öyle, İstanbul'da öyle düşünün.
Evet ama İstanbul biraz çok bu kapı var ya.
Hı hı.
Ama orada çok az.
Ama yine de Kuala Lumpur Asya'nın merkezi.
Evet.
Yani havalimanı olarak Asya'nın merkezi. O yüzden immigration'da çok sıra var.
Çok sıra var.
Haris de o formları falan filan hiç benim alakadar eden şeyler değil.
Evet.
Asla <laughs> ben
Daha önce biz Singapura gittik, o da doldurduk ya.
hiç hatırlamıyorum. Hepimizinkini herkesinkini sen yaptın galiba.
Hatırlamadın mı? <laughs> Yoksa çok zor. Beklemek lazım orada. Orada da doldurabilir. Bazen, bazen bu problem, sonra wifi problemi var. Hala çok problem var.
Aa, Wi-Fi problem tabii ki var.
Hmm.
Var var. Jakarta'da var bu arada bu sistem.
Efendim?
Sizin ülkede de var bu sistem. İstiyorlar.
Evet ama Kuala Lumpur ve Jakarta yeni yeni geldi. 2 ay önce bence geldi.
Hmm.
Ama mesela Singapura falan evet, koronadan sonra zaten genelde böyle oluyor.
Koronada da vardı biliyor musun? Hmm.
Ay çok zorlayıcı. Havalimanında bir anda tam diyorsun ki o valizlerimi aldım çıkıyorum. Bir anda diyor ki bu formu da doldurup bize verin.
Çünkü biz hızlı çıkmak lazım ya.
Of. <laughs> Evet.
Çünkü biz zaten saat 20'de oradayız.
Hı hı.
En son otobüs saat 11, 11 buçuk. O yüzden biz hızlı çıkmak lazım havalimanından.
20'de oradayız. Kaçta otobüs?
Otobüs 20 gece, 23 gece.
Ha.
Evet, 2 saat var, 2 saat var.
Ya, yani bilmiyorum. İnşallah diyeyim yetişiriz de. Belki.
Yetişmezse bu Grab kullanacağız.
Aynen.
Evet, zaten orada her zaman var ya Grab.
Aynen. Grab kullanırız Allah'ın izniyle.
Evet. Ama en uygun tabii ki otobüs. Otobüs sadece 12 ringgit kişi başı, Grab'le 100 ringgit falan.
Hı hı. Pahalıymış ha.
Pahalı.
Çok uzak ama.
Uzak 2 saat, 1,5 saat.
Aa tren? Tren?
Tren en pahalı.
Aa.
Tren en pahalı.
Niye?
200 ringgit.
Neden öyle?
Çünkü tren hızlı. Sadece yarım saat. Hızlı. Trafiksiz.
Şaşırdım.
O hızlı tren var ya.
Tamam hızlı tren olmasın. Metro var.
Metro yok. Orada hızlı tren direkt.
Ha.
Ve Kuala Lumpur Sentral'a gidiyor. Biz oraya gitmiyoruz.
Biz sentrale gitmiyoruz ki. Biz Bukit Bintang'a gidiyoruz değil mi?
Gitmiyoruz. Biz Pudu. Biz o sokak yemek var ya orada.
<laughs> Direkt yemekten tarif vermem peki.
<laughs> Evet, o taraf. Her zaman biz o taraf.
Bukit Bintang mı?
Bukit Bintang, evet, Bukit Bintang.
Evet.
Daha önce biz Kobayashi beraber buluştuk orada.
Evet hatırladım.
Hmm.
Yemek şey restoranları ben şey yaptım merak etme. Not aldım.
Gerek yok zaten orada yemek bir sürü güzel güzel.
<laughs> Hepsi güzel. Ama yok Emine var bizim arkadaş.
Hmm.
Açehli evli ama orada yaşıyor. Ona sordum ne yiyelim falan filan orada. Dedi ki benim favori yerim burası şurası. Hepsini not aldım ben de. Oralara gideriz bence. Bir bakalım yani.
Evet, bakalım.
Hani sıra var vesaire dedi. O nedenle merak ediyorum. Yani Malezyalıların favori yerleri neresiymiş bir bakalım ya. Bu arada orada ne kadar kalıyoruz?
Evet. 5 gün.
Bayağı kalıyoruz yani. Malezya'yı gezeceğiz. Beraber tekrardan. Bizim özlediğimiz bir yer zaten.
Belki başka yere de gidelim. O Genting belki güzel.
Sen oraya çok gitmek istiyorsun. Bence de gidelim ya.
Çünkü en yeşil ve yüksek yer Kuala Lumpur'da orası ya, o yüzden.
Hı hı. Aynen. Yani gideriz inşallah.
Sadece bir saat otobüsle. Çok çok yakın.
Hmm.
Zaten otobüs direkt bizim otel karşısında stasyon.
O zaman kesin gideriz.
Kesin sabah gidiyoruz, akşam döneriz.
Bence de bir günümüzü ona ayıralım.
Ha, bir gün.
Gidelim artık oraya. Bir de Sabah adası var.
Evet.
Sabah. Bildiğiniz Türkçe Sabah var ya.
Sabah adası başka şehir ama.
Tamam işte.
Bakalım sonra nasıl otobüs falan.
Orayı da merak ediyorum. Ben de orayı merak ediyorum.
Çok çok şey, çok şehir var orada. Malaka var, Malaka ayrı.
Malaka'yı da merak <laughs> ediyorum.
Malaka ayrı, Sabah ayrı, Kedah ayrı, hepsi var. Farklı farklı.
Aslında bir gün de şey yapmak istiyorum. Şimdi diyeceksin ki yeter artık.
Malezya'dan araba kiralayıp Tayland'a gitmek. Çok yapan bak Emine bunu yapmış. Diyor ki çok mantıklı bir şey. Yani Malezya'dan araba kiralayacaksın ve Tayland'a gideceksin. 5-6 saat sürüyormuş.
5-6 saat ama bakalım yollar nasıl, tarih nasıl.
O bir sonrakine yani o şimdi değil.
Bakalım. Evet, belki döndükten sonra bakalım.
Aynen arkadaşlar. O zaman bu video buraya kadar olsun mu?
Çünkü şimdi evet, abone olmayı unutmayın çünkü macera başlıyor.
<laughs> Tekrar başlıyor.
Evet.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna da basarsanız çok sevinirim.
Evet.
Myronya Trendyol linkini aşağı ekliyorum.
Aşağıya. Evet.
Bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz.